Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta 0 TL vs 10.000 TL Minecraft ile karşınızdayız. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir,
Efendim.
lütfen bu video kaç like istiyoruz?
Bu videoya 5000 like istiyorum.
Aynı öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü bu tarz videoların daha sık gelmesi için bu kadar like bekliyoruz. O zaman laf fazla atmayalım. Hadi video geçelim. Şimdi canlar, 0 TL vs 10.000 TL Minecraft nedir? Bize 10.000 TL verilecek. Ve bu elimizdeki 10.000 TL ile en iyi Minecraft'ı yapmaya çalışacağız. Modlar, doku paketleri, eklentiler ve daha bir sürü şey olacak bunun içerisinde. Ama bu 10.000 TL'yi en güzel kullanan kazanacak ve kazananları da yorumlarda siz belirleyeceksiniz. Laf fazla atmayalım. Hadi 10.000 TL'lik Minecraft'a geçelim. Şimdi ilk önce Yusuf Emir Minecraft'ını oluşturuyor. Yusuf Emir, bak bunlar doku paketleri. Bunlar modlarımız.
Tamam.
1001 TL'nin içinde ne var söyleyeyim ben sana. Şimdi iki tane 1000 TL yapamıyormuşum, o yüzden 1001 yaptım.
<laughs> 1001 ne lan? <laughs>
1000 TL'de animasyon. 1001 TL'de Legendary Tooltips, yani aslında kalite gösterme modunun bir eklentisi. 2000 TL'de de gerçekçi bir Minecraft yer alıyor. Şimdi 10.000 TL'ye en iyi Minecraft'ı da oluştur.
Fizik modu.
Fizik modu istediğim misin? Bak 6000 TL az değil bu.
O modu çok pahalıymış ya. Dur. Dur ben de doku paketini alayım önce. 1001 liraya alırsam gerçi benim şeyim kalmıyor. 1000 liraya almak daha mantıklı. Bir tane daha şey ekleyemiyorum.
Evet bak onu iyi çaktı ya.
Bak.
Onu iyi çaktı.
<laughs> Boşuna mı sayısalcım?
Hemen 1000 TL eklendi.
Tamam. Tamam 1000 TL ondan sonra.
Bekliyoruz hadi, zaman geçiyor.
Oğlum çok şey. Silah modu istiyorum.
Silah modu 2000 TL yapıştırıldı.
2000 oğlum oldu 3000'den. 7000 liram kaldı. Şimdi. Mevsim modunu istiyorum 5000.
5000'e mevsim modu.
Kaldı 2000. Kalite gösterme ne oğlum?
Kalite gösterme, eşyaların hangisi daha iyi hangisi daha kötü olduğunu gösteriyor. Bir karşılaştırma modu.
Yardım modu var. Bir de dekoratif.
Yardım modu ve dekoratif hangisini istiyorsun?
Hayır deko deko oğlum param yok ki o kadar. Bitti param.
Bir dekoratif kalmadı zaten.
5000 1000 tamam bitti.
9000, 10.000.
Bitti 10.000 olduk hocam.
Bitti. Bakalım şimdi şu 10.000 liraya ne yapmış. Evet canlar, şu anda 10.000 TL'lik bir Minecraft'ın içine girdik. Fiyatlarımızı vermiştik. Şimdi Yusuf Emir'in modlarına şöyle bir göz atacağız ama oyun sesi çok yüksekmiş, şöyle bir kısalım. Şöyle bir başlayalım. 5000 TL'den mevsim modumuz giriyor. Şimdi mevsim modu bunun ikisini ekliyor. Peki mevsim modu ne?
Tamam.
Zaten mevsim modunu anlatayım ben bir.
Mevsim. Yani mevsim.
Oyunda buğday, elma, işte havuç ve benzeri şeyleri her mevsim ekemiyorsunuz. Bu bir. İkincisi, şurada bir sensör var. Bu sensör mevsime göre sinyal veriyor. Kış olduğu zaman her yer kış, yaz olduğu zaman her yer güneş. Ya ilkbahar yağmurlu ve sonbahar yağmurlu gibi detaylar ekliyor. Bu bizim Yusuf Emir'in 10.000 TL'lik Minecraft'ı.
Yani gayet gerçekçi yapıyor oyunu.
Evet, bir tatlı oluyor. Şimdi 2000 TL'lik dekorasyon modumuz Mr. Crayfish. Bununla beraber Yusuf Emir oyuna sadece dekoratif değil, kullanılabilir şeyler de.
Yani mutfak kardeşim.
Bu şekilde
Oturma odası yaparsın mis.
bayağı bir şey yaparsın. Trambolinine kadar var.
Mükemmel mükemmel.
Şöyle görürsen trambolinine kadar var. Bunun için zıplayabilirsin. Hop.
Zıpla bakayım.
Bu kadar.
Yani. <laughs>
Ve gitgide yükseğe çıkarıyor beni. Bak.
Aa, gitgide yukarı çıkıyorsun, evet.
Onun dışında çitleridir, mitleridir ve benzeri işte mangallık eşyalarıdır. Mangal yapabiliyorsunuz.
Ha, mangalsa tamam bak. Mangalsa buna en iyisi ya. Silah modu.
Silah modu bu da 2000 TL.
2000. Çok pahalı.
Minigunları, achievement'ları, emoları ve daha bir sürü detayı var ki bu mod da güncellendi, haberiniz olsun. Oyunda bayağı bir güzel şeyler ekleniyor şu anda.
Hayvancraft'ta kullandık değil mi biz bunu?
Neydi?
Hayvancraft'ta.
Evet. Yo, avcıda.
Yok, Dinozor Craft, Dinozor Craft.
Avcıda kullandık.
Dinozor'da da kullandık.
Hepsi de kullandık arkadaş.
Hepsini de kullanıyoruz işte, boşver.
Ve bu mod güncellendi. Eskiden bunlar yoktu. Şu tarz şeyler, like stokları, tak stokları yoktu. Bunlar değişti.
Evet, onlar yoktu.
Ve oyundaki silahların görüntüleri biraz daha tatlı oldu.
Aa bak bu böyle değildi oğlum.
Evet, değişti. Assault Rifle bak.
Bunlar değişmiş. <laughs> Farklı bir şey de olabilir.
Ve
Bunlar böyle değildi.
sekme olayı daha güzel hale getirilmiş. Bu şekilde görebilirsiniz. Bayağı güzel oluyor. Onun dışında Yusuf Emir'in eklediği 10.000 TL'lik Minecraft'ın içinde başka neler var? Animasyon modumuz var. Asu doku paketimiz. Köylere bu şekilde. Hani bak gülüyor bak.
Oğlum çok iyi.
Bak gülüyor bak bak.
Çok iyi. İnanılmaz iyi bak. Şu an inanılmaz mutlu oldum. Oğlum kaç lira oynuyor, çok iyi.
Bak kaçış. Kaçışa baksana.
Oha.
Bak bak.
Oğlum iyi ki bu almışım, çok iyi.
Sadece o da değil. Summon Golem. Bak. Taşlar maçlar oynuyor bak.
Bunu bilmiyorum da bu da iyiymiş de oğlum, köylü çok iyi. O kaşa bak, oynadı.
Zombiye gelelim. Zombiye gelelim.
Çok beğendim.
Bak. Zombilerin animasyonları, hareketleri, köylülerin bak bak görüyor musun hareketi, bak kola bak.
Oğlum çok iyiymiş ya.
Ve bu oyundaki her şeyi değiştiriyor. <laughs>
Ama buna bak nasıl oynuyorum, çok iyi ya.
Bak bak.
Var ya, ben buna 1000 lira verdim değil mi?
Evet, bu 1000 liraydı.
Oğlum var ya, 1000 liraya alınabilecek en iyi şey bu galiba. Bilmiyorum gerçi o diğerlerinin ama.
Bu 1000 liraydı.
Çok iyi.
Yusuf Emir böyle minik bir survival tarzı bir şey aldı. Ki çok tatlı oldu.
Çok tatlı o.
Şimdi canlar, sıra bende ama.
Çok iyi ha.
Sıra bende. Şimdi bir de ben 10.000 liralık bir Minecraft oluşturuyorum. Şimdi sıra bende. 1000 TL'lik bir orta çağ modu koymak istiyorum. Onun dışında
1000 liran gitti. Sayıyorum burada.
fizik modu ekliyorum. 7000 gitti.
Oo, 3000 kaldı.
Bunu ekliyorum. Ne kadarmış?
Kaldı 1000.
2000. 1000 liram kaldı. Ben hızlı seçerim.
Aynen.
1000 liraya da hiçbir şey alamıyorum şu an.
Hiçbir şey alamıyorsun. Ben istersen bir tane daha şey koy. Kaynak paketi koy.
Ya bunu koymam için 2000 liralık paketi de almam gerekiyor. Koyamıyorum. Yusuf Emir'e Fresh Animations'ını koyuyorum.
Ha işte <laughs> onu al. İki tane adamın şeyi var.
Bunu da koyalım. Zaten biliyorsunuz bu Fresh Animations'ı, onu anlatmayacağım. O zaman Hadi benim 10.000 liralık Minecraft'ımıza bakalım. Şimdi benim 10.000 TL'lik Minecraft'ıma bakıyoruz. Şu anda 2000 TL'lik doku paketimi ekliyorum. Evet, 2000 TL'lik doku paketim eklendi. Şimdi bu neleri arttırıyor? Madenler bu şekilde. Bak, görüyor musun kaliteyi?
Şu kalite oğlum çok iyiymiş.
Bak.
Oha ya tabii fizik modu var değil mi?
6000 lirayı acıdım, verdim fizik modunu. Bunda bir değişiklik yok.
Bu ne kardeşim, ne bir dekorasyon modu var ne bir şey var. Bu ne ya?
Cobblestone. Bak.
Aa!
Bu kendisi dekorasyon modu başkan. Şimdi sen beni niye bozuyorsun? Nether Gold'da değişiklik var mı? Var. Bu da tatlı olmuş.
Bu da güzel, bayağı güzel olmuş. Ben bilmem kardeşim.
Glowstone'da da var diye.
Ne bir silah var ne bir şey var.
Bunda yokmuş. Yanlış hatırlıyormuşum. Bekle bekle. Bunlar deniz bir değişiklik yok. Şöyle ana materyallerde değişiklikler var. Çok fazla değişmiyor. Animasyon modumuz var. Şöyle hareket ediyor bak. Çok güzel kaçıyor.
Aa çok iyi.
Arılarda bir değişiklik var mı?
Oha bayağı iyiymiş.
Bakalım. Arılarda bir değişiklik.
Yok.
Sadak gene aynı sadak. Ona yapacak bir şey yok. Şimdi benim diğerlerinin değişikliğini geçmeden önce şöyle bir bakmak istediğim kömür var yine, tam bunlar da geldi. Medieval Armor mod. Bu orta çağ modu. Bu şekilde. Orta çağdan zırhlar. Kılıçlar. Bak.
Oha oğlum bayağı iyiymiş bu da.
Bayağı geniş.
Bu ne?
Flail'ı var bak. Bak hani.
Bir saniye, bu 1000 lira mı?
Evet.
Oğlum ben 1000 lira diye kötü diye almadım. Bu ne ya? Dolandırıcılık bu.
Kardeşim bu Çin yapımı. Ucuz. Arada bozuluyor.
<laughs>
Bunun hani güvenilirliğini sana sunamıyorum. Bozulma ihtimali yüksek bunu yani, haberin olsun.
<chuckles> Olabilir.
Çok da güvenilir diyemem. Onun dışında Guisarme, ilk defa böyle bir silah duydum. Aa, Lens gibi savunma yapıyorsun eski Minecraft'lardaki gibi. Katzalberg. Değişik değişik bir ton silah ismi var. Medieval Weapons, bunlar biraz da ağır ve klasiklerden gidiyor. Barbed Club, Pitchfork, Noble Sword. Sağ tık yapıyor bak. Eski Minecraft.
Aa evet oğlum.
Longbow. Normal Longbow. Şimdi oyundaki kalkanlar da artıyor. Tek başına aslında bir şey bu.
Bu ne oğlum? Bir tane şey aldım 1000 liraya. 5000 tane şey çıktı. Bu ne ya?
Ama benim 6000 TL'm fiziğe gitti zaten.
Oğlum ne alaka? Ben de bunu alırdım. Artı daha da iyi olurdu. Allah'ım bilmiyoruz ki hocam işte.
Yani benim fizik bayağı bir oyunu kastırıyor. Optimizasyon özürlüsü hale getiriyor.
Tesadüf yamuk. 6000 lirada.
Yani 6000 lira bayağı bir kazık. Ama şöyle bakarsan oyunun fizikleri çok tatlı oluyor.
Bayağı güzel oluyor fizikleri zaten.
Aa, lamalar. Bakalım animasyon modu lamalarda ne eklemiş. Pek bir değişiklik yok. Evet.
Şu burnu çok tatlı ki.
<laughs>
Öyle değil sanırım normalde.
Oynuyor. <laughs>
Öyle işte onu diyorum. Çok tatlı.
Burnu oynuyor aşağı yukarı aşağı yukarı.
Köylü çok iyi ama ya. Hala köyde kaldım.
Aa. Bu arada burada bu moddaki silah üretmesi için gereken şeyler var ki bu modu ben şu yüzden çok seviyorum. Bu cidden böyle orta çağdan çıkma askermişsiniz gibi bir hale sokuyor sizi. Bu piyade önde gidecek, iki tane kılıç yiyip ölecek tipte askerin zırhı o.
<chuckles> Acemi birlik.
O öyle bir tipi var bak. Bu artık şövalye kısmına geçmişsin.
Aynen, bu artık şövalye.
Bu bayağı bir tatlı oldu ya. Ben bunu sevdim.
Bayağı güzelmiş ya.
İşte bunun zırh delmesi var. Direkt içine saplıyorsun böyle bıçağı şak diye. Bunun öyle bir özelliği var. Çok da fazla detay. Aslında konuşmamız gerekecek bir kısım yok. Yani şunun dışında. <laughs> Bu da çok güzel ya bak. Bak. <laughs> Bayağı hoşuma gitti. Hop.
Bayağı iyi ya. Şu parçalanması falan çok iyi de.
Bu da Pike. 2.50 kılıçmış.
Ben şu orta çağa kaldım oğlum. Çok ucuz ya. 1000 lira bileydim alırdım ya.
Ben de sen seçtin diye aldım biliyor musun?
Lan. Ya.
Burada Halberd, Long Art, Steel, Estoc. Ki bu kılıçları bilmiyorum. Bu kılıçlar hakkında bilgisi olan varsa yorumlara beklerim. Desinler abi bu böyle bir şeydi falan. Aa bak ama benim pakette bozukluğu burada başlıyor. Bak görüyor musun?
Ha.
Sonsuza kadar kırabilirim. <laughs>
Bozuk Minecraft. Arkadaşlar benimki daha iyi.
10.000 TL'ye Minecraft'ı bozma garantisi.
Bozuk.
Afiyet olsun.
Bununki bozuk yani.
Yapacak bir şey yok. Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Benimki daha iyi. Benimki daha iyi. Bay bay.
<laughs>